Hocam öncelikle nasılsınız?
Teşekkür ederim, iyiyim.
Size ilk sorumla başlayayım o zaman. Mitlerin varoluş yolculuğundan önce bu kitap nasıl var oldu? Kitabın yazım sürecinde bize bahseder misiniz?
Tamam. Yaklaşık bu kitap 3-4 senede bu sonuca vardı. Şimdi öncelikle ben derslerimde Türk mitolojisi anlatıyordum. Daha sonra doktora ve yüksek lisans derslerimde karşılaştırmalı mitoloji anlatmaya başladım. Ve bu derslerde anlattıkça bunların yazılması gerektiğini düşündüm. Sonra bir editör hanım, Servet Hanım'la tanıştım. Bana yardımcı olabileceğini söyledi. Çünkü hem okul hem kitap aynı anda çok zor ilerliyordu. Toparladım mit metinlerini. Sonra bu metinleri dümdüz ortaya koymak mümkün değildi. Bunların bir planla, bir programla sergilenmesi gerekiyordu. Hedefim şuydu başlangıçta. Sadece ders kitabı olarak değil, herkes okuyabilsin. Bunun için bir plan kurguladık editör hanımla beraber. Bir tanrıça anlatacaktı bu mitoloji masalını. Sırayla mukayeseler yapa yapa anlatacaktık. Dünyanın yaratılması, insanın yaratılması, tanrılar, yaşam yolculuğu ve ölüm olmak üzere ana eksende ilerledik. Bu doğrultuda ilerlerken tabii çok zorluk çektik planı kurgulamakta. Kaç kere yap boz yaptık. Sonunda böyle bir çalışma ortaya çıktı ama uzun soluklu bir çalışma.
Peki bununla paralel olarak kitapta nasıl bir dil kullanmayı tercih ettiniz?
Evet, o çok önemliydi. Kitapta sade, kolay, herkesin anlayabileceği bir üslubu, dili yakalamak istedik. Konu zordu. O zor konuyu bu kolaylıkla daha anlaşılır hale getirmeyi hedefledik.
Şimdi kitabın içindekiler kısmına biraz göz attım. Üst başlıklar olarak hava, toprak, su, ateş gibi ana başlıklar vardı. Bunların mitlerde önemi nedir?
Şimdi mitlerde bir kere suyu en başa koydum. Çünkü yaratılış suyla başlıyor. Ondan sonra suyu koyunca en son Ölüm ve ölüm ötesi, cennet cehennem tasvirlerinde de ateşe uygundu. Baktık toprağa da insan uygun geliyor. İnsan topraktan yaratıldı düşüncesinden yola çıkarak. Havada tanrılara uygun görüldü. Yani dört unsuru bu dört ana eksene yaymayı planladık. Bu başlıklar altında verdik.
Peki hocam, mitler kısaca nasıl ortaya çıktı? Mit denince aklımıza neden ilk Yunan medeniyeti geliyor? İlk mitlerde nerelerde, hangi medeniyetlerde görüyoruz ilk mitleri?
Şimdi mitler insanlığın varoluşu ve insanın düşünmeye başladığı andan itibaren var. Ben kimim, neyim, dünya nasıl, ağaç nasıl, çiçek nasıl yaratıldı? Hep bu sorularla, hatta daha da ileri giderek insanın ilk mit yaratma eylemi bana göre ölümle başlıyor. Ölüm ne? Bunu çözmeye çalışıyor. Ölümden sonrası nasıl olacak? Bunu cevaplar arıyor. Ve bu cevaplar hep hikayelerle anlaşılır kılıyor. Dolayısıyla yaşamı kendini anlamak isteyen insanoğlu bu hikayelerle, mitleri sadece hikaye olarak değerlendirmemek lazım. Bizim bugün milyonlarca yıl önceden kalmış mağaralar, mağaralardaki resimler de birer mit. Onlar da bir şeyler anlatıyor. Tabii biz onların hikayelerini bilmiyoruz ama o resimlerde bir hikayenin olduğunu biliyoruz. Demek ki insanoğlunun işte bu mağaraya resim çizme süreciyle birlikte mit de anlatılmaya başlanıyor. Ancak söylediğiniz gibi Yunan mitolojisi. Yunan mitolojisi çok yakın zamanlara kadar bizim bildiğimiz tek mitoloji gibi düşünülüyor. Çünkü Yunan mitolojisi bir edebi forma girmiş, kitap olarak okunuyor. Homeros halk arasında anlatılmakta olan bütün mitleri toplamış ve kurgulamış. Dolayısıyla Yunan mitolojisi derli toplu bir kitap haline geldiği için de klasikler arasında bütün dünya mitoloji deyince öncelikle Yunan mitolojisini biliyor.
Peki ilk mitlere hangi medeniyetlerde rastlıyoruz? Yunan.
Şimdi Yunanlardan önce mesela mağara duvarları dedim. Onun dışında şu anda doğal bir şekilde yaşayan aborjinlerde de mitler var. Gidelim yazının icadına, milattan önce 3000. yılda Sümerler'de de mitler var. Yani bizim elimize ulaşan ilk yazılı mitler Sümerler'den. Bildiğiniz gibi Gılgamış içinde bir sürü miti barındıran bir metin.
Peki sizce günümüzde mitlerin günümüze yansıması nasıl gerçekleşiyor? Özellikle Amerikan sineması bu unsurları nasıl kullanıyor?
Günümüzün en çarpıcı örneği sinema. Zaten çok güzel bir kitap vardır Ömer Tecimer'in Sinema Modern Mitoloji diye. Orada almış bütün bu son dönemin güzel filmlerini bu mitik eksende incelemiş. Bir kere Amerika sinema piyasası senaristleri mitolojiyi çok iyi biliyorlar. Ve ondan yararlanıyorlar çünkü insanların arketiplerini biliyorlar ve bu mitlerde bunlar gizli. Örneğin Yıldız Savaşları muhteşem bir mitolojik arka plana sahip bir filmdir. Ve özellikle mitoloji alanında çalışan kişilerle birlikte çalışarak bunları üretiyorlar.
Peki mitlerle ilgili yeni kitaplarınız olacak mı?
Valla çok arzuluyorum. Şimdi yayın evi bana şey dedi, bunlar dünya mitolojisi üzerine bir kurguydu. Türk mitolojisini yazmaz mısınız? Aslında güzel bir düşünce Türk mitolojisini yazmak. Çünkü bugüne kadar çok fazla Türk destanı bulundu Orta Asya'dan, Türk boylarından. O destanlar taranarak onların içindeki mitolojik motifler tekrar gözden geçirilerek yeni bir kurguyla yazılabilir. Ama bu tabii büyük bir ekip işi. İnşallah öğrencilerim bana destek olur. Birlikte bunu yapabiliriz. Çünkü tek başıma kalkabileceğim bir durum değil. Dünya mitolojisini yazmak daha kolaydı. Onları mukayese etmek ama Türk mitolojisinde derinleşmek gerekiyor. Biraz zorlaşacak o.
Ki hani ilgilenenler için bu alanla ilgili önerebileceğiniz kitaplar, kaynaklar nelerdir?
Valla benim elimden düşürmediğim kaynak Joseph Campbell'dır. Onun İlkel Mitoloji serisi var. Batı mitolojisi, Doğu mitolojisi, Tanrıların Maskeleri. Sonra Mitolojinin Gücü diye onunla yapılan bir röportaj kitap var. Kahramanın Sonsuz Yolculuğu var. Yani mitolojiyle ilgilenen birinin mutlaka Joseph Campbell'ı başucundan ayırmaması gerekiyor. Ayrıca Eliade var. Mircea Eliade aslında kendisi dinler tarihçisi. Ama dinler tarihini inceleyen herkesin mitolojiye yolu düşüyor. Dolayısıyla onun Mitlerin Özellikleri kitabı var. Dinler tarihine giriş kitapları var seri olarak. Bunların içinde mitolojiyle ilgili pek çok unsuru yakalamak mümkün. Metin okumak isterseniz Donna Rosenberg'in Dünya Mitolojisi diye kalınca bir kitabı var. Hepsinin içinden örnek. Aslında çok şanslıyız şu dönemde.
Çünkü pek çok mitoloji kitabı dilimize çevriliyor. Sık sık giderseniz, kitapçılara bakarsanız her gün yeni bir kitapla karşılaşmamız mümkün. Ayrı ayrı Maya mitolojisi, İnka mitolojisi, Kızılderili mitolojisi, Çin mitolojisi, Hint mitolojisi hepsi ayrı ayrı var. Meraklı olan bunları edinip okuyabilir. Ama bence Sümer'den başlamak lazım. Öncelikle Gılgamış'ı sizlere okuttuğum gibi ben herkesin onu okumasını şiddetle tavsiye ediyorum.
Peki benim merak ettiğim bir soru var. Günümüzde bu mit, mitoloji çok popüler olmaya başladı. İnsanlar ilgi alanları oldu. Sizce bunu bu kadar popüler yapan, insanların ilgisini çeken nedir?
Şöyle, insanlar hep arayış halinde ve bu arayışta yaşamı anlamlandıran hikayeler, bu mitler onlara bence heyecan veriyor olabilir. Aynı zamanda mitolojilerdeki kahramanlar çok güncel artık. Sinemada, romanlarda. Onları daha yakından tanımak için mitolojiye ilgi arttı. Ayrıca bu şey oyunları var, bilgisayar oyunlarında da mitolojik figürler çok fazla yer alıyor. Dolayısıyla alaka oraya doğru kaydı.
Peki, son olarak eklemek istediğiniz bir şeyler varsa.
Ben tabii herkesin mümkün değil ama mitolojiyle hayatımızı daha anlamlı hale getirebileceğimizi düşünüyorum mitoloji, mit hikayelerini okuyarak.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.